MISA ESPORTS, League of Legends takımı için önemli yatırımlar yapmaya devam ediyor. T C L iki bin yirmi beş yaz mevsimini şampiyon tamamlayan MISA ESPORTS, E M E A Masters yaz mevsiminde de kupayı almaya en yakın takımlar arasında gösteriliyordu. Özellikle Closer transferiyle birlikte level atlayan ekip, E M E A Masters'a da yoluna dolu dizgin devam ederken, çeyrek finalde turnuvanın favorilerinden birisi olarak gösterilen Karmine Corp Blue'ya takılmıştı. Yeni sezona L E C'ye katılma hedefiyle girecek olan MISA, kadrosundaki bütün oyuncularla yollarını ayırma kararı aldı. Kadrosunda bulunan Mihail, Closer, Colmy, Tongi ve Batu ile yollarını ayıran ekip yeni sezon kadro yapılanmasına başladı. İlk olarak yıldız isim yüz on üç ile anlaşan MISA ESPORTS, ardından E M E A Masters iki bin yirmi beş yaz mevsimi şampiyonu Karmine Corp Blue'nun orta koridoru Slow Q'yu kadrosuna kattı. Dün ise botlane duosunu özel bir video ile duyuran ekip, L C K Challengers Ligi'nde K T Rolster forması giyen Hype V V'yi tanıttı. Böylece kadrosuna dört oyuncu ekleyen MISA, son olarak top lane transferi yaparak yapılanmasını tamamlayacak. Takım patronu Ziyad Apaydın, takımın yeni Korelileri hakkında sosyal medya hesabından açıklama yayınladı. L C K'de geleceğin en iyi bot lane duosunu bu yıl MISA Esports'ta izleyeceğiz. T C L için çabalıyoruz, destekleriniz önemli. Bu transferlerin çok özel bir hikayesi var. Transfer süreciyle alakalı özel bir video çekeceğiz. Transfer sürecinde destek veren herkese çok teşekkürler ifadelerini kullandı. T C L'in kapanma spekülasyonları arasında ciddi yatırım yaparak lige hazırlanan MISA ESPORTS, sizce önümüzdeki sene hedeflerine ulaşabilecek mi? Yorumlardaki ankete katılmayı unutmayın.